Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sıralama etkinliği yapacağız. Buradaki mini kaplara sizin için mercimek koydum. Peki biz bu mercimekleri ne yapacağız? Bu mercimekleri çoktan aza doğru sıralayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi başlıyorum çocuklar. En çoktan aza doğru bir sıralama yapacağım. Ve bitirdim. Size bir sorum var çocuklar. En çok mercimek baştan kaçıncı sırada? Evet, baştan birinci sırada. Peki en çok mercimek sondan kaçıncı sırada? Haydi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci sırada değil mi? Peki en az mercimek baştan kaçıncı sırada? bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci sırada değil mi çocuklar? Peki en az mercimek sondan kaçıncı sırada? Aferin çocuklar, birinci sırada. Şimdi bu etkinliği tekrarlama sırası sizde. Evde annenizle, babanızla veya kardeşinizle bu etkinliği tekrar edebilirsiniz.